Dedi. Biz de dedik ki iyi lan sevelim seni madem öyle çok diyorsun madem gel de sevelim dedik. Bak bak öyle kızım bir, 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 bir sevmiyorum otur. Otur adam gibi bir iki dakika seni bir çekeyim de ondan sonra sevdiriyor mu okşattırıyor mu? Heh. Oh demin bacakları havaya bıraktıydı pamuğumuz. Bakar mısınız ya şunun güzelliğine bu. Bayağı abla oldu bu ya. Bildiğin teyze oldu. Eli belinde Kasımpaşalı teyze. Teyzeciğim, kızım. Balli kız bu ya. Aleykümselam. Oo gel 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 kameranın içine gir gel. Gülsüm geldi Azerbaycan'dan. Mehmet geldi. Melek Elmas. Oo hepinizi okuyamayacağım. Bosi geldi. Ee, Kadir geldi. Zeynep Eslem, Gülsüm, Şamil Yağız, Osman Kuş, Ayşe Kuş. Selam aleyküm selam. Bütün selam diyenlerin hepsine aleyküm selam diyorum. Geçen gün Pamuk bizi bir ısırdı bir ısırdı arkadaşlar. Vallahi şöyle geçen gün siz Zoom'a gelmediniz. Pazar günkü Zoom'umuza gelmediniz. Ee, gelmeyenler için göstereyim. Parçaladı. Bu iyi olmuş hali. Ee, bir de tısladı. Hem ısırıp hem tısladı. Hem ısırdı. Hadi ısırdın niye tıslıyorsun? Hadi değil mi? Isırdın madem niye tıslıyorsun? Tıslamasan yine o kadar korkmazdık. Neyse. Gelemedim demiş Ajan Kediler Mehmet'imiz. Cincino. Cincino hoş geldin. Nasılsın demiş. İyi hamdolsun. Abi Zoom aç bugün. Zoom'u dün açtık arkadaşlar. Rana geldi. Hoş geldi. Bizim Şah, Şahin Şehir. Hoş geldin. Aleyküm. Evet yine e, donduk. beş kişiye kadar düştük donunca tabii. Olsun. Şimdi e, bakalım pamuğumuz. Bakın şurada. Pamuk kızım ne zaman doğuracaksın? He? Ne zaman doğuracaksın bakayım yavrulayı? Yavrulayı bize ne zaman vereceksin? Biz seni çok bekliyoruz vallahi heyecanla bak doğum yapmanı. Ee, iyiyim. İyi mi? İyi misin kanka? İyi misin bizim şehir? İyiyim kanka. Sen nasılsın? Abi donuyorsun. Donma bitti arkadaşlar. Normal internete bağlandık. Artık donmaz diye ümit ediyorum. Pamuk hamile mi? Pamuk. Oo Pamuk vallahi doğum çok yakın. Her an bırakabilir bir yere yani. Diyebilir ki ben bıraktım arkadaşlar çocukları bir yere. Siz gidin onu bir bulun bakayım. Nerede bu çocuklar diyebilir. Ee, abi iki haftadır seni görmüyorum. Şamil'cim valla ben de iki haftadır aynada yüzüme bile bakamıyorum. O kadar yoğunum. Fena bir durum. Bir yandan uygulamamızı e, hayata geçirmeye çalışıyoruz. Google Market'e yükledik ama bir sıkıntı vardı. Google Market'te e, reddettiler. Şimdi güncellemelerini yaptık. Tekrar yükledik. İnşallah orada yayınlanacak e, uygulamamız. Konuşan kedilere, yani Pati T V'nin yüklediği konuşan kediler, konuşan köpekler ve neydi başka? Açelya geldi, hoş geldi. E, konuşan eziklere e, oradan ulaşabileceksiniz. Oradaki uygulamamıza özel birçok da özellik olacak. İnşallah indirirseniz e, bizi mutlu etmiş olursunuz. Azerbaycanlı Loxi Star hoş geldin. Aleykümselam. Uzun zamandır gelemiyordum. Asya, aa, Asya Coşkunsoy.
Bir ay falan oldu. Asya'yı özlemiştik. The Pikachu. Aa, Pikachu da gelmiş. Kuzey Taşan hoş geldin. Cincino hey demiş. Hepinizi göreceğim şimdi. Bir dakika arkadaşlar, yazdıklarınızı okuyacağım. Birazcık derdimi meramımı anlatayım. Sizin yorumlarınızı okumaktan hiç meramımı anlatamıyorum. Birazcık derdimi anlatayım size. Nedir, ne yapıyoruz, ne ediyoruz beni merak edenler. Yakı, aa, ne demiş? Abi ben Puma'yım. Aa Pumacım. Sen de amma çok isim değiştiriyorsun Pikachu ya. Abi ne uygulaması demiş. Konuşan Kediler diye bir uygulama yüklüyoruz Google Play Market'e. iPhone'u olanlar şu anda yükleyemeyecekler ama biraz daha sonra biraz daha para kazanırsak iPhone'u da yapacağız inşallah. O da Apple Store'da yayınlanacak arkadaşlar. Şöyle pamuğu şuradan da alayım. Ee, Burcum ile başlıyor. K ile başlıyor. Burcu. K ne ya? Kova mı? Koyun mu yoksa? Koyun burcu var mı ya Zeli abla? Koyun burcu. Yok. Kova burcu. Ha, o başka bir ırka göreymiş. Onu bilmiyordum ben. Dur bakayım. Ee, abi bunlar deli demiş Cincon. Cincu, Cincino. Abi ben de Mete özledim seni demiş. Aa Meteciğim. Mete ya sen bir normal Miracle Mete'den giriyordun. Bizi şey yapma ya. Ee, böyle Nisanur hoş geldin. Pika Pika Pikachu. Ee, evet. Unicornları severim. Aa koç da var. Doğru diyorsun. Kovadan sonra koç var. Melek Elmas neydi seninki? Açelya ben kesinlikle yükleyeceğim demiş. Açelya sen zaten yüklemezsen üzülürüm yani. Bunu, bu uygulamayı neredeyse senin için yaptık bile diyebilirim. E, Melahat Gökkaya abi bu adımı okur musun demiş, okudum. Burcum Ç ile başlıyor. Ç ne ya? Ç ile başlayan Çengelli ile ne burcu? Ç. Ç. Ç ile başlayan burç yok ya. Kim o salladı ha? Aa istersen Mete'den geleyim abicim demiş.
İyi günler, hayırlı işler.
Oo yengecim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Heh, dayıyla geldi. Evet.
Geldi
Eyvallah dayıcım.
getirdik de o günden beri gelemedik yani.
Evet. Allah razı olsun.
Bunları Bir bakalım, baksın da bir kere önce ona göre şey üstüne de.
Tamam. Tamam. Bir dakika. Mikrofonu kapatıyorum arkadaşlar.
Evet, mikrofonun sesini kısa bir süre için kapattık arkadaşlar. O arada otuz dört kişi olmuşuz. Teşekkür ederiz. otuz dört kişinin otuz dördü de bize like atarsa zaten otuz dört tane like'ımız olmuş olur. Like atmayı unutmayın. Benim burcum akrep, benimki terazi arkadaşlar. Bunu eğer merak ediyorsanız şeytan göz. Bu şeytan göz değil ya. Bunun yüzü melek ya. Ne demiş? Abi benim balığım var. Japon balığı. Hmm, ben de aslanım demiş. Oo, aslanlara selam olsun. Leon, Lena Özgül attım like demiş. Allah razı olsun. Ee, ben ne? Sen iyi mi? Sen abi. Abi Cincon. Hatlar karıştı. Bir dakika. Terazi. Mehmet, evet ben de teraziyim. Ne demiş? Zehra Nur. Abi aa, Ümran Bakırcıoğlu Zehra Nur. Evet, hatırladık şimdi. Bayağıdır canlı yayın açmadığım için arkadaşlar bazılarınızın ismini unutmuş olabilirim. Eğer e, bana hatırlatırsanız sevinirim. Benim krala benziyor bu kedi demiş. Benim kral. Senin kralın var demek ki kedi diye. Ona benziyor. Çok güzel. Ben ikizler, Baran, Burç. Ee, arkadaşlar bir de biliyorsanız nereden katıldığınızın plakasını yazın bakayım. Hadi bakayım. Ben mesela otuz dördüm. Hani siz hangi plakadansınız mesela? Bilenler, kendi yaşadığı şehrin plakasını bilenler plakalarını bir yazsın bakayım. sıfır altı, işte on altı geldi, elli beş geldi Samsun, kırk beş Manisa, otuz dört İstanbul, kırk üç neresiydi ya? Samsun, evet, kırk beş, kırk üç Kütahya mı? Ha, Kütahya'ymış. Sen bilir misin? on dört Bolu. Vay, on altı, otuz dört. Oo, memleketin. on altı Bursa. Bursa'ya selamlar. altmış bir neresiydi Zeli abla? Zonguldak mı? altmış bir sanki biliyordum ben altmış biri ya. Karamürsel miydi? Yok, altmış bir nereydi ya? Neyse. kırk iki, on altı. Abi ismimi oku demiş. Cin, Cincino. İ L C mi? L L C mi? Cincino L L C. Ee, Z Dragon geldi. sıfır yedi Antalya. sıfır altı Ankara. doksan T R. doksan nereye? Türkiye. Ha, Türkiye abi demiş.
altmış bir Trabzon.
Trabzon, aman be, altmış bir Trabzon. Çok ya diyorum, tanıdık geliyor. Peki o zaman bir soru daha Zeli abla. yirmi üç neresi? Eskişehir mi? on altı Bursa Zeliha. Bak onun ismi de Zeliha. on altı Zeliha.
Bursa, evet.
Abi ismimi oku. Roblox Eren, hoş geldin Erenciğim. elli beş Şaki. elli beş Samsun. Merhaba, on altı Bursa. Ay Bursa'yı vallahi çok özledim. Olsa da yesek bir İskender arkadaşlar. Sen de özledin mi Pamuk? He, gitsek de İskender yesek Bursa'da kız. Ne diyorsun? Çocuklar da ister mi? Vallahi bayılırlar. on yedi. on yedi neresi? Çanakkale. Vay be. yirmi üç. yirmi üç neresiydi ya? yirmi üçü bir söyleyin. Abi ismimi oku. Mehmet Salih Rica.
Bakalım okuyalım.
Elazığ yirmi üç.
yirmi üç Elazığ. Vay yirmi üç Elazığ canımsın. Elaziz. yirmi üç Elaziz. Evet kırk beş Manisa. Sevim Çamur geldi. Hoş geldi. Çamura yatmayın arkadaşlar. Abi seni çok seviyorum demiş Ela Başpınar. Ben de seni seviyorum Ela'cığım. Nil'in dünyası Pamuk demiş sesi. Pamuk kız. Sana sesleniyorlar. Öyle Behlül gibi duruyorsun orada ya. Tam vallahi Behlül ya. Neyse. Ee, başka neydi? Balıkesir Bandırma. Sakın beni kandırma. Bu kandırırsan küserim. Mesajımı çekerim falan. Neydi ya? Salladı böyle bir şey. Güzel oldu. Abi pamuğun düşündüğü beni saklı da yavruluyum demiş. Abi pamuğun düşündüğü beni sakla da ha sakla da yavruluyum demiş. Abi sokakta pamuk gibi bembeyaz kediler varken iki bin T L verip kedi alıyorlar. Hiç oluyor mu demiş. Aynen doğru diyorsunuz arkadaşlar. Katılıyorum. Kedilere köpeklere para vermeyin. Ee, sahiplenin. Onlar dışarıdalar biliyorsunuz. Arkadaşlar bir daha bir de bir soru daha soruyorum size. Herkes yazsın. En sevdiğiniz renk. Benim sevdiğim en sevdiğim renk siyah. Sizin en sevdiğiniz renk nedir? Hadi bakayım, merak ettim. Hadi bakalım. En sevdiğiniz renkler. Gelsin renkler. Abi barınakta mı aldın? Yok yok, bizim sokak. Sarı var, siyah geldi. Açık mavi, mavi, turuncu, pembe. Ben de siyah. Reyhan Başak. Mor, mavi. O değişik değişik renkler. Cihan cihan açık mavi demiş. <laughs> Çok iyi ya. Yeşil, mavi. Yeşili seven de var. Aa çok güzel. Su yeşili demiş. Oo çok güzel. Bakayım. Ee, kusmuk sarısı demiş. Kim demiş lan kusmuk sarısı diye? Yok ya dememiş ya. Ne demiş? Neyse atladım onu. Kırmızı, pembe, mor, mavi, siyah. Oo bütün renkleri yazmış Rana. Ee, Nil'in dünyası mavi. Mavi diye çok uzun yazmayın arkadaşlar. Mavi cinsin reklamı gibi oluyor. Yapmayın. Elsi vay iki iki vay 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 iki iki. Lacivert ve sarı. Oo Ümran. Ümran değildi. Zehra Nur Fenerbahçeli. Ben de sarı kırmızı ama yapacak bir şey yok. Kan kırmızısı kardeşim benim. Z Dragon kan kırmızısı dedi. Dur bakayım. Abi dersler yüzünden gelemiyordum yayınlarına. Ben İbrahim. İbrahim'cim hoş geldin. Ee, Türk adam bir siyah. Oh ben de siyah severim. Bayılırım. Bana da çok yakıştığına inanırım arkadaşlar. Ne çene varmış bende be.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hacı.
Sana muhtaç oldum Gökhan.
Buyurun. Ne gibi bir muhtaciyet bu?
Bana H E S kodu alır mısın?
Nasıl?
H E S kodu.
H E S kodu bir on beş yirmi dakika sonra geleyim ben sana.
Tamam. Ben müsait olunca acelesi yok.
Olur mu kardeşim? Tamam o zaman yarım saat sonra geleyim.
Yani müşteri bana sorduğu zaman sıkıntı olmuyor.
Tamam o, o zaman iki saat sonra geleyim. <laughs> Peki. Görüşürüz o zaman.
Hadi görüşürüz.
<laughs> H E S kodu ihtiyacınız varsa hanımlara duyurulur.
Değil mi?
Tabii hanımlara neydi ya? Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı kenarına, paspas kenarına, yolluk kenarına overlock çekilir. beş dakikada teslim edilir.
Neydi be? Vallahi oturmuş ha. Bak aklıma oturmuş. Çok güzel oturmuş. Ezbere biliyorum. Başka ne var mesela? Kaya marka domates diye bir şey var mesela. Evet, takımları yazıyorlar. Oo, bir dakika bir dakika. Galatasaray, Beşiktaş. Bir dakika, siyah beyaz Beşiktaş. Oo, çok Beşiktaşlı var herhalde. Arda arda yazmayın. Mor. <coughs> Takımları yazın bakayım. Takımlar en çok hangi taraftar var bakalım arkadaşlar. G S, B J K. Pamuğun aşıları var mı? Pamuğun aşıları tam yaptırıyoruz. Korkuyor biraz, ürküyor ama yaptırıyoruz arkadaşlar. G S, F B, G S, B J K, Fenerbahçe, Galatasaray, Galatasaray. Ne yaptın lan öyle, bacağı salladı. Çiş yapmış gibi. Pamuk nereye gidiyor kızım? Bizi yalnız bırakma. seksen bir kişi olduk. seksen bir kişi de like atarsa seksen bir like'ımız olmuş olur. Fenerbahçe şu anda sanki Fenerbahçe ile Galatasaray kapışıyor. Biraz da Beşiktaş geliyor. Pamuk Spor diyenler. Kızım ne yapıyorsun orada lan? He? Gel buraya yat gel. Pamuk gel. Gel kızım gel. Gel ballım. O benim elimi nereye vurursam. Yalnız benim bacağıma gelme, orada dur. Gelme, orada dur. Yat. Yat kızım hadi. Yat. Ha otur. Aferin. Popişini de yıkama. Pamuk Spor diyenler bayağı arttı arkadaşlar. Beşiktaş diyen var. Siyah beyaz diyen var. Bakalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Hayırlı işler. Ya bunları sizden almıştık da.
Evet.
Bunları değiştireceğiz.
Bakalım.
Neyini alacağınızı soracağız.
Evet, sesi kapadım iki dakikalığına arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, mikrofonu kapamıştım. Arada bir biliyorsunuz e, bazı şeylerimiz olabiliyor. Ma- maruzatlarımız, onun için kapatıyoruz. Evet, en, en son neredeydik ya? En son Fenerbahçe, Galatasaray dedik. Pamukspor diyenler çok oldu. Pamuk'un kafasının üstünde bıdı bıdı yapıyorum. O da dedi ki abi dedi bir kapat dedi ya. Bir kapat şu canlı yayını da biz de bir rahat edelim. Kafamın başımın üstünde bit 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 tıt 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 tıt. Tamam Pamukcuğum, biraz daha sessiz konuşayım Pamukcuğum. Uyku moduna geçtin sen. Tamam abi, Türk adam bir küfür etti. Türk adam bir ne ne dediyse bakayım ben onu bir bulayım. Abi sesi aç. Abi yerim seni. Attırı mıttırı mıttırı mıttırı. Küfürleri ben engellemiştim ama ne dedi bilmiyorum. Tamam, Türk adam bir daha küfür ederse onu kapatacağız. Ay, çünkü küfür ediyor. Engelledim demiş. Reyhan sen nasıl engelleyebilirsin ki ya? Sen mod değilsin. Ee, Türk adam küfür etmez ya. Heceledi. Ha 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 demiş. Feride Hemiş. Etti. O yerim demiş. Türk adam bir daha yazarsa engelleyeyim ben onu o zaman. Madem etti diyor. Herkes etti mi? Terbiyesiz demiş. Demek ki Türk adam etmiş. Türk adamı bir bulalım. Türk adam, Türk adam. Nerede Türk adam? Bulamıyorum. Bunu bulalım. Türk adam. Ağlayacağım. Geri geldim. Şu anda yazılarınızı okumuyorum. Türk adamı engellemekle meşgulüm. Bakalım, bakalım. Türk adam. Evet, Türk adamı ee, bu kanalda gizle dedik. Evet. Hecelemiş. Doğru diyorsunuz. Teşekkür ederiz söylediğiniz için. Ben erkeğim demiş Feride Hemiş. Tamam. Selam. Ne oldu demiş. Bilmiyorum. Oldu bir şeyler. Aleykümselam. Evet. E, Pamuk uyku moduna geçti arkadaşlar. Pamuk uyku modunda şu anda. E, Wi-Fi, Mifi, internet hepsini kapadı. Gözler gitti gidiyor bak. Gözlerin yeşili gitti. Tilki uykusunda. Öldün mü lan yoksa Pamuk? Bu nasıl bir göz modeli lan? Vampir gibi. Gözlerin siyahları gitti vallahi. Şunu tipine bir bak ya. Tipini sevdiğim. Neyse. E, uyku modu yükleniyor. Aynen yüzde on. Çıkmak zorundayım. Mürvetçim görüşürüz. Kendine iyi bak. Selam, ne oldu demiş İclal. Bir şey olmadı ya. Abim reklam çıkması normal mi? Reklam çıkacak ki hayatımızı idame ettirelim arkadaşlar. Bugün akşam eve giderken kaşar peynir almam lazım. Ee, en azından bir iki yüz elli gram paraya ihtiyacımız var. Ee, pamuk eller ceplere falan dermiş. <laughs> Arkadaşlar hiç TikTok izliyor musunuz? TikTok'ta mi şeyler var böyle, ne derler? Sanal dilenci.
Abi ne verirsen elinle o gelir seninle falan filan diyenler böyle enteresan. Trendyol reklamlarından korusun. Amin, hakikaten ha, ne Trendyol'u zırt zırt çıkıyor valla. Ee, evet aynen diyor bak, Mustafa da denk gelmiş. Hayır, TikTok izlemiyorum. TikTok biraz kafa bulandırıcı zaten. TikTok'a çok takılınca beynin hasar görüyor bir yandan sonra. Böyle gözleri ayırıyorum. Önüme doğru bakıyorum şöyle. Gitti. Gözler çekiliyor, böyle bir ağrıyor falan filan, böyle enteresan şeyler oluyor. Evet diyorlar abi demiş. Evet aynen, ismimi söyler misin? Gülnur Melek ismini okudum. Pamuk vallahi sen bak enerjin düştü, izleyicilerimiz düşme, düşmeye başladı. Aa, ekmek parası için çok teşekkürler abi demiş. Canım sen. Abi Zoom'dan canlı yayın yapacağım mı? Alparslan'cığım Zoom'dan dün yaptık canlı yayın. Dün bizim bilgisayarın şeyi kırıldı arkadaşlar. Koptu, ne derler? Şarj aletinin e, zımbırığı koptu. Ondan sonra onun için şey yapamadık. Canlı canlı yayın yapamadık. Zoom'dan görüştük ama canlı yayın Zoom yapamadık. Ee, onun için de e, bilgisayarımız arızalı. İnşallah salı günü şeyimiz gelecek. Ne derler? Yeni şarj aletimiz gelecek ve tekrar beklenilen, es, özlenen Pati T V'ye kavuşacaksınız. Abi yayını kapat demiş Cincino. Niye kapatayım kız lan ya da oğlum? Ha, hayırdır, ciddi misin? Ay çok kötü olmuş demiş. Evet, TikTok kapansın ya demiş. Azerbaycan ve Türkiye Salik Veliyev. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Evet. Abi ben TikTok kapansın aynen yetmiş bir. Arkadaşlar yayına da biraz sonra kapatacağım zaten. İki gün önce köpeğim hasar gördü. Şimdi de hasta oldum. Ha Mustafa Kaan, evet. Merhaba Muammer Çetinkaya, hoş geldin abi. Ben gitmeliyim, hoşça kalın demiş Turna Şah. Sağ ol Turna Şah'cığım. Ha, Pamuk kör mü demiş. Yok ya, Pamuk gözler açık açık. Gözler uyuyor sadece. Uyu Pamukcuğum sen. Böyle bir saat uyusa, ben şöyle kamerayı koysam siz onun uykusunu izleseniz çok güzel olur. En sevdiğin YouTuber kim demiş. En sevdiğim YouTuber, en sevdiğim YouTuber. Babi Oyun'da var şu aralar takıldığım, izlediğim Babi Oyun'da. Reklam yapmak gibi olmasın. Ee, bir de ee, neydi? Orkun Işıtmak. Enes'i sevmiyorum. Ya sevmiyorum dedim, takip etmiyorum arkadaşlar. TikTok yasaklandı. Enes Batur yok. Ben Enes Batur'u çok beni açmıyor yani yayınları arkadaşlar. Sevenler vardır. Yayını kapat demiş. Gözü açık uyuyor. Aynen gözü açık uyuyor abi. Tilki uykusu diyorlar buna. Tilki uykusu. Abi Pamuk şimdi ne düşünüyor? Ah diyor, şu çocukları bir doğursam da rahat rahat gezinsem ortalıklarda diyordur diye düşünüyorum.
Ben dinliyorum. Papi oyunda. Babi oyunda. Papi. Bizim Pati oyunda. Enes Batur'u sevmem demiş. Merhaba Aynur Özdemir, hoş geldin kardeşim. Senin derdin ne? Aynen ha, derdin ne senin? Cincon. Cin, cin, cin. Cincino.
Hiç yok bozuk. İkidir bozduk kalmadı. Belli satışta yok.
Neyse o. Ben tabii ki T altı Gülnur Melek Pati oyunda diye kanal koy demiş. Evet, öbürü Babi oyundaydı. Bizde Pati oyunda olabilir. Bar var. Pati hamile mi? Pati değil ya bu şey. E, pamuk. Kızım. Arkadaşlar bebişler herhalde bir yirmi gün ne kalmaz doğurur diye düşünüyorum. yirmi gün falan var. yirmi yirmi beş gün maksimum. Yani aşağı yukarı bugün ayın kaçı? on beşi. İşte Nisan'ın onu gibi, on beşi gibi doğurur diye düşünüyorum. Pamuk hala uyuma modunda. Aynen uyku modunda. Abi ben Pati nerede demiş. Pati yok ya. Pati bu. İşte bizim pamuğumuz. Pamuk.
İster misin sonra?
Teşekkür ederim. Demin markette şey ettim zaten.
İyi günler. İyi günler efendim. Güle güle.
İpek oyun demiş ki kıyamam ben onun bebişlerine demiş. Aşkım benim demiş Asya. Pamuk hamile. Abi pamuğun eli nerede? Eli şurada bak. Bir eli burada. Şurada. Öbür eli de şuralarda bir yerde. Heh, gözleri kapadı artık. Dedi ki Zafer abi burada bana maraza çıkmaz buradan dedi. Bir şey olmaz. Ya pamuk bayağı tırsık. Heh, kızım. Neyse hadi yat yat. Doğurduktan sonra bir hafta sonra canlı yayın yap. Abi yavruları görürüz. Doğumu evet doğduktan sonra canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Bebişlerini görün.
Merhaba, buyurun. İyiyim, sağ olun.
Kafasının altında eli.
<laughs>
Sana yayını kapat diyenleri sustur. Vallahi evet ya. Niye öyle dediyse hala diyor mu? Evet abi. Geçici olarak kapadık onu. Bizim şehir kapat demiş. Doğum anını çek. Abi sen ne zamanlar canlı yayın yapıyorsun demiş. Abi ben yani belli olmuyor ya. Bakıyorum pamuk geliyor böyle çok şey ne derler. Güzel geliyor böyle yanıma.
Onu çekim diyorum. Canlı yayına başlamış oluyoruz. E, fazla da uzun sürmeyecek. Bir dört dakika sonra canlı yayını kapatacağız arkadaşlar. Hepiniz geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Cincino senin derdin nedir yahu demiş. Aynen. Nedir bilmiyorum. O bir seriye bağladı. Kapat kapat. Herhalde onu dikkate almayınca, bazı insanları dikkate almayınca arkadaşlar dikkat çekmek için yapıyorlar. Selamun aleyküm abi. Kedi çok tatlı demiş. Free Fire Umut. Merhaba kardeşim, hoş geldin. Yüzünü göstersene demiş Salik, Sadik Veliyev. Ee, hayır demiş abi merhaba. Aha, biyoloji kalesi geldi. Evet, yüzümü göstereyim arkadaşlar, bu benim. Şöyle kamerayı da sileyim. Merak edenler için. Bu yavuşuklu benim. Evet, şöyle dışarı çıkayım o zaman, yüzümü göstererek size veda edeyim arkadaşlar. Şöyle. Evet. Arkadaşlar şöyle diyeyim ben size. Konuşan Ezikler üç geliyor. Çarşamba günü efsane bir bölüm geliyor. Şu anda hazırlıyoruz. Çok güzel çalışmalarımız var. Çok komik olacak. Ee, Konuşan Ezikler üçü izlemenizi tavsiye ederim. Konuşan Ezikler ikiyi izleyenler ve like atanlar, beğenenler, ona destek olanlar, bir daha bir daha izleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Ee, bayağı bir destek oldunuz. Ee, bayağı bir izlenme aldık. Çok da sevildi. Abi maske maske şart arkadaşlar. Maskesiz olmuyor. Ee, görüşürüz demişler. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Çarşamba günü saat e, on üçte e, Konuşan Ezikler üçte görüşmek üzere. Belki çarşambaya kadar, yarın da belki bir canlı yayın yapabilirim. Yarın da yine bu saatlerde bekleriz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Gidiyorum. Gitmek zorundayım. Niye diyeceksiniz? Çünkü yayınımız bitti. Hepinizi çok seviyorum. Şöyle bir el sallıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Aman abi demiş. Bay bay.